Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ümmet olmak, birlik olmak demektir. Birlik olmak sadece beraber yaşamak demek değildir. Sevinci, kederi beraber idrak etmek demektir. Allah'tan gelen hediyelere beraber muhatap olmak demektir. Allah'tan gelen cezaları da beraber muhatap olmak demektir. İyi şeylerin ferdi yapılması mükafatın paylaşılmasına mani değildir. Bir ailede o ailenin hangi bireyi bir şey kazansa eve getirir, bütün ev halkı onu bölüşür. Bir kutu tatlı alan baba, anne ya da evlat tatlıyı akşam eve getirdiğinde beraber yemek yenen sofraya bırakır. Ancak hasta bir ruh tatlıyı alıp bir köşeye çekilir. Kimseye göstermeden kapalı kapılar ardında tek başına yer. Bu yaptığından sebep aile bireyleri tarafından dışlanır. Ümmet olmak da böyle bir şeydir. Ne kazanırsa beraber yenir. Eğer çalışıp kazanmayan olursa diğer çalışanlar onu ikaz ederler. Kazanılan her kuruşun aile bütçesine katkısı olur. Daha rahat yaşamak için her ferdin katkısına ihtiyaç vardır. Bir de bunun tersi olursa, birileri yaparken birileri yıkarsa, kar için çalışanlara, zarar için çalışana mani olmazlarsa, o bir kişinin küçük olan zararı büyür. Büyüyen zarar bütün aileyi etkiler. Kendileri kar etse de o bir kişinin verdiği zararlarını bertaraf etmek için gereken cefayı hep birlikte çekerler. Bu anlattıklarım elbette insanlar için gereklidir. İnsan olmayan için böyle bir problem yoktur. Bir sürünün içinde sürekli sürüden kaçıp giden bir koyun varsa et lazım olduğunda ilk kesilecek olan da olur. Bir koyun sürekli problem oluyor diye bütün sürüyü kesmezler. Kasap o koyunu keser, sonra bacağından asıp yüzer. Sürünün geri kalanı da otlamaya devam eder. Onların başına gelenden ne üzüntü duyarlar ne de zarar görürler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kötülük men edilmezse azap 10 milletin hepsine birden iner buyuruyor. Evde bir kişinin aldığı tatlıyı beraber yiyenler o ev depremde çökerse aynı göçük altında kalırlar. İş koyunun asılmasıyla. Evet, her koyunu kendi bacağından asarlar. Fakat insan söz konusu olunca hiç de öyle olmaz. Müsrif bir ferdin sebebiyle bir eve haciz gelince herkesin ortak kullandığı eşyaları götürürler.
Bize düşen haciz gelmeden müsrifleri uyarmak. Çalışmayanları çalışmaya teşvik etmek. Gazaba uğramadan merhamet bulmanın yollarını aramak. İşe en yakınlarımızdan başlamak. Önce ev halkımız, sonra diğerleri, sonra diğerleri. Yoksa sonumuz tahmin etmek hiç de zor değil. Rabbim muhafaza etsin. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın haber verdiği başımıza gelir. Kötülüğü men etmezsek azap hepimizin başına iner. Bunun işaretleri görünüyor ama biz görmüyoruz. Ekonomik sıkıntı bir azaptır. Ailelerin dağılması, boşanmaların artması bir azaptır. Büyüklerine saygı duymayan evlatlar bir azaptır. Küçüklerine sevgi duymayan anne babalar bir azaptır. Haram kazancın yayılması bir azaptır. Faizin yayılması bir azaptır. Zinanın yayılması bir azaptır. İçkinin yayılması bir azaptır. Uyuşturucunun yayılması bir azaptır. Depremler bir azaptır. Salgın hastalıklar bir azaptır. Saymaya devam etsek sayacak çok şey var. Sözü uzatmanın gereği yok. Acilen önlem almalıyız. Önce kendimizi düzeltmeli, sonra çevremize tebliğ başlamalıyız. Aksi takdirde bu gidişatın sonu belli. Velhamdülillah.